Necmi abi. Evet. Hikmet abi, Hikmet Hocam. Şimdi böyle bir açıklama yapma gereği duyuyorum. Yani partimizin üstünden suçladığı bir parti.
Ben belki Cumhuriyet Halk Partisi'nden geldim. Yaşam olarak babamız bizi namazımıza, niyazımıza getirdiği için ben şunu söylüyorum. Babasının cenaze namazında bile abdest almayıp namaz kılmayan adamlara güvenip oy vermeyin arkadaşlar.
Kemal Sunal'ın Zübük filmini bir izlesin. Kemal Sunal'ın Zübük filminde bakalım kimi görecek. Sahneye Kozlu Belediye Başkanı Ali Bektaş diye bir belediye başkanı çıkıyor. Aynen konuşmuş olduğu cümle, paragraf şu. Bu Cumhuriyet Halk Partiler var ya, bunlar abdestsiz namaz kılarlar, cenaze namazı kılarlar. Bu namaz kılmayanlara, abdest almayanlara oy vermeyin. Şimdi bakın arkadaşlar, burada bizim dini vecibelerimize, maneviyatımıza bir saldırı var. Dinime söven Müslüman olsa. Evet, Sayın Bektaş CHP'liymiş. Daha sonra AKP'li olmuş bu modadan. Ve Sayın Bektaş, aslında şöyle açıklayalım olayı. Sayın Bektaş Cumhuriyet Halk Partili, Sayın Bektaş Demokratik Sol Partili, akabinde ara dönemde TDH dediğimiz Mustafa Sarıgül hareketinin içinde yer almış. Tabii ki bunların sebebi siyasi kaygıları. Hemen akabinde parçalı bulutlu bir siyasi grafiğin ardından AKP'ye kapak atmış bir, şu anda da bir belediye başkanı. Değerli arkadaşlar, Sayın Bektaş'a ve bu anlamda din sömürücülüğü, dinin üstünden siyaset yapanlara bir sefer daha burada huzurlarınıza seslenmek istiyorum. Artık dinimizi koltuk, egemenlik, baskı unsuru olmaktan çıkartın. Millet işsizlikten bıktı. Aileler ekonomik buhrandan dolayı boşanmaktan, dağılmaktan bıktı. Emekli banka kredilerine boğulmaktan bıktı. Esnaf siftah yapamadan dükkan kapatmaktan bıktı. Ama bunlar hala dini siyasete alet etmekten bıkmadılar değerli arkadaşlar. Partimizi abdestsiz namaz kılmakla suçlayan Kozlu Belediye Başkanı Ali Bektaş'ın babası 6 yıl evvel zannederim vefat etmiş. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, geride kalanlara sabır diliyoruz. O zaman Sayın Bektaş Cumhuriyet Halk Partiliydi. O da kendisi abdest almadan mı namaz kıldı? Ben bunu merak ediyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla tekrar selamlıyorum.
Bildiğiniz gibi geçtiğimiz hafta sonunda AK Parti heyeti Nebioğlu'nda seçim çalışmaları adı altında bir toplantı yaparak Kozlu Belediye Başkanımızın çok ağır bir ifadelerine tanık olmuştur. Kozlu Belediye Başkanı Nebioğlu'nda Türkiye'deki seçmenlerin %25'ini almış olan Cumhuriyet Halk Partisi'ne ateist gibi görüp ateist ilan ederek bu insanları töhmet altında bırakmıştır. Ben bu konuşmayı yapan meslektaşımızı şiddetle kınıyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.